Gönye yardımıyla kare çizmek. Öncelikle çizmiş olduğumuz AB doğru parçasından yukarıya doğru A noktasından ve B noktasından çizgiler çıkacağız. Dikler çıkacağız. A noktasından yukarıya doğru uzatıyoruz. Fazlalıkları daha sonra sileceğiz. Şöyle. Daha sonra A noktasından 45 derecelik gönye ile köşegen çizeceğiz ve bu köşegenin biraz evvel uzattığımız çizgileri kesmesini sağlayacağız. Yine B noktasından da yukarıya doğru bir köşegen çizeceğiz. Bu köşegenlerin kesiştiği noktaları işaretleyeceğiz. Bu noktaların birleşmesiyle karemiz çizilmiş olacak. Evet. Alttaki AB doğru parçasından dik çıkarken pratik bir yol olarak gönyeyi buraya dayayabilirsiniz. Diğer gönyemizi de 90 derecesi gelecek şekilde bu şekilde yaptığımız zaman buradan daha kolay bir şekilde burayı da böyle çevirirsek çizgileri çıkartırız. Böylelikle gönye yardımıyla kare çizimini tamamlamış oluruz.